Allah Allah belanızı yedi. Allah Allah belanızı Allah Allah belanızı yedi. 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 Sanki son aşamalarda evet. dökülüyor diye biliyorum. Evet, Aşçı Ahmet söyledi. Durun. Anam. Abi. Hepsini de döşeceğiz değil <laughs> mi? Çok Abi, bir saniye. Evet. Bu kuran etrafını yiyesin de yiyesin. Acı değil ya. Ben tatlı. Ama çok acı almadım. <laughs> Ya abi siz bunun acı bir tadına bakın. Bu aldık dedi yani. Ölmeyelim. Acı bir şey değil. İsot şey acı bir şey değil. İsot zaten acı bir şey değil. İsot acı bir şey değil. Mideni yakıyor. Ağzını yakmaz. Mideni yakar. Ha, Onu mi? fark ya, etmezsiniz. Onu bilemem. Ay bana çiğ köfte yedirdiler. Hiçbir şey yok yerken. Bir yedim ağrı ateş çöktü ya. Bir ara ara çek. Aslında bu çiğ köftenin de ağzı değil. Mideyi yakması Peki yatırmayı geçtim. Gökhan Usta hoş geldin. Gökhan Hoca. Telefon bak Ne? Kim böyle? Arkadaşım mı? de oturmak istiyorum. Sınıf arkadaşlarını. arkada istersen. Ben